Havf-Reca Dengesi. Bazı ruhi sıkıntılar ve gönül darlıkları Cenab-ı Allah tarafından insanları sabra ve nefisle mücadeleye alıştırmak için verilen Rabbani birer kamçı gibidir. Tembelleşen bir hayvanın kamçı sesiyle harekete geçirilmesinde olduğu gibi, hantallaşan ve ülfet içinde kıvranan insanlar da maruz kaldıkları kabzubast halleriyle adeta kamçılanmakta ve vazifelerinde canlılığa, ciddiyete ve gayrete sevk edilmektedirler. İnsan daima sabır ve şükür kanatlarıyla yol almalı, havf ve reca dengesini hep korumalıdır. Ne var ki bazı kimseler sıkıntı ve zorluk anlarında reca ve sabırla hareket edeceklerine yese düşebilmekte, rahat ve huzurlu dönemlerde ise havf ve şükür esaslarına bağlı bir tavır alacaklarına emniyet duygusuyla dolup kendilerini bütün bütün rehavete salabilmektedirler. Oysa her zaman havf ve reca dengesini gözetmenin hayati ehemmiyeti vardır. İnsan, meleklerle aynı safta yer aldığını görse bile asla nefsine güvenmemeli, akıbet ve ahiret hesabına emniyette olduğunu sanmamalıdır. Mutlak yeis küfür sıfatı olduğu gibi mutlak emniyet de bir küfür sıfatıdır. Evet, nasıl ki akıbet ve ahiret konusunda bütün bütün ümitsiz olmak bir küfür sıfatıdır, bir insanın ameline güvenmesi, akıbetinden hiç endişe etmemesi ve cennete gireceğinden emin olması da öyledir. İmam Gazali Hazretlerinin yaklaşımıyla Allah korkusunun insanı günahlardan uzaklaştırıp sevap atmosferine yaklaştırdığı yerlerde sürekli havf soluklamak, yeis çukurlarına düşmenin muhtemel olduğu veya ölüm emarelerinin iyice belirdiği zamanlarda da recaya sarılmak bir esas olmalıdır. İnsanı laubaliliğe iten nasıl olsa kurtulurum mülahazasına karşı korku unsurlarını öne çıkarmak, ümitsizlik hazanlarının esip durduğu anlarda da reca seralarına sığınmak lazımdır. Recanın boş ve amelsiz bir temenni değil, rahmeti ihtizaza getirme yolunda kavli ve fiili bütün vesileleri değerlendirerek ilahi dergaha iltica kapılarını zorlamanın unvanı olduğu da hiç unutulmamalıdır. Muhasebede denge. Başkaları hakkında hüsnü zanna memur olsak ve onların kemali yakalamış olabileceklerini düşünsek de, kendi nefsimize sürekli bir surette "Ey eksik, pür kusur, zavallı nefsim, bir türlü olgunlaşamıyor, kemali yakalayamıyorsun" demeliyiz. Fakat bunu derken ümitsizliğe düşmemeye de dikkat etmeliyiz. Zihnimizin bir köşesinde sürekli "Olduğuma da şükür, ya seni tanımasaydım, ya senin nurundan mahrum kalsaydım" mülahazasını canlı tutmalıyız.
Olduğumuza da hamdolsun. Ya talihsizler safında yer alsaydık? Halimize hamd etmeliyiz. Mükemmeliyet ve tamamiyetin peşinde olurken diğer taraftan da meseleye böyle bir hamdü sena mülahazasıyla yaklaşmalı ve katiyen yeyse düşmemeliyiz. Tamamiyeti arama ve işin ciddiyetini görme, insanı ümitsizliğe değil, daha fazla gayret göstermeye sevk etmelidir. Hayatını ibadetle geçiren Esved İbn Yezid en-Nehai vefat ederken çok korkuyor ve çok ağlıyor. Ona nedir bu hıçkırıklar, günahlarından mı yoksa ölmekten mi korkuyorsun diyorlar. Bunun üzerine o, hak dostu, iş çok ciddi. Ben günahlarımdan ya da ölümden değil, küfür üzere ölmekten korkuyorum diye cevap veriyor. Vefat ettikten sonra rüyada görüyorlar ve orada ne muamele gördün, nasıl karşılandın diye soruyorlar. O, vallahi nübüvvetle aramda dört parmak bir mesafe kalmış gibi muamele ettiler cevabını veriyor. Esved İbn Yezid, Alkame, İbrahim en-Nehai gibi zirve insanlar hep rızayı ilahiye muhalif bir davranışta bulunma korkusuyla yaşamış, hayatlarını havf ufkunda sürdürmüş. Hayır adına yapıp ettiklerine ve ibadet-ü taatlerine hiç bel bağlamamış, dahası imanlı olarak ölememe endişesini hep taşımışlardır. Ama bütün bunlara rağmen katiyen ümitsizliğe de düşmemiş, rahmet-i ilahiyenin imdatlarına yetişeceği recasını gönüllerinde hep canlı tutmuşlardır. Ümitsizlik hastalığına yakalananların kemale yürümeleri mümkün değildir. İnsanın kendisini yetersiz, eksik ve kusurlu görmesi onu ümitsizliğe değil, bilakis eksiklerini tamamlamak için daha ciddi bir cehd-ü gayrete sevk etmelidir. Tevbe kapısı ve ümit. İnsan şeytanın hücumlarına yenik düşmüş ve kendini günahlara salmışsa, fakat bunun yanında yer yer aklı başına geliyor, ne olacak benim halim diyor ve pişmanlık da duyuyorsa ona diyeceğimiz bazı şeyler vardır. Her şeyden önce Allah'ın rahmeti çok geniştir. O, rahmetim her şeyi kuşatmıştır buyurmakta ve bir kutsi hadiste ilahi rahmetin her zaman gazabın önünde bulunduğunu ifade etmektedir. Ötede şeytanların bile ümit ve beklentiye kapılacağı böyle engin bir rahmete karşı lakayt kalmak, hatta o rahmetin mevcudiyetini inkar manasına gelecek şekilde ümit hissini yitirip yese kapılmak büyük bir günahtır. İnsan hayatının son dakikasında bile olsa o tek dakikayı değerlendirip Allah'a dönebilir. Ona yönelip kurtulabilir.
Dolayısıyla esas olan endişeleri deşeleyecek hadiseler ve günahlar karşısında yese düşmek ve karamsarlığa kapılmak değil, reca duygusu ile tevbeye ve salih amellere yapışmaktır. Müslüman, Allah'ın engin rahmeti varken asla yese düşmez. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine teveccüh ederek yitirdiği şeyleri bulmaya ve kaçırdıklarını telafi etmeye bakar. Sizi korku ve endişeye atan sayıklar nelerse onları düşünüp çareler aramanız lazım. Neden korkuyorsunuz veya sizi yese doğru iten şeyler nelerdir? Ben mahvoldum, battım, işim bitti benim, beni kaldırıp partal bir eşya gibi cehennemin bir gayyasına savururlar artık diye düşünürken neye binaen bu türlü mülahazalara dalıyorsunuz? İşte evvela Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, merhametinin enginliğini ve onun hakkındaki recanızı gözlerinize sağlam bir gözlük gibi geçirmeli, sonra da sizi endişelendiren şeyler nelerse onları tespit edip çaresini aramalısınız. Gözlerinize hakim olamamak mı korkutuyor sizi? O zaman gözlerinizi harama nazar etmekten korumaya bakmalısınız. Dudaklarınızın arasından dökülen şeyler mi karartıyor ahiretinizi? Öyleyse ağzınızı sadece hayır için açmalısınız. Heva ve hevesinizi düşkünlüğünüz mü matlaştırıyor ufkunuzu, akıbetinizi? O halde keyif ve lezzeti helal dairesinde aramalı ve yapıp ettiğiniz her şeye helal vizesi sormalısınız. Yani korku ve endişeler sizi sizinle yüzleşmeye sevk etmeli. Kendi hayatınızın muhasebesini yapmalısınız. Perişan hallerinize bakmalı, kırılan noktalarınızı onarmalı, çatlayan yanlarınızı sarmalı ve eksiklerinizi telafi etmeye çalışmalısınız. Bu açıdan insan çok büyük hata ve günah bile işlese, Allah korusun, kasten insan öldürse, zina etse, içki içse, yese düşmeyip hemen kendisini Cenab-ı Hakk'ın rahmet deryasına salmalı ve tevbeye sığınmalıdır. Allah Teala her insana onun irfan ve idrak seviyesine göre kendisine yönelme merdiveni uzatmış, kulları için tevbe, inabe ve evbe basamakları kurmuştur. Bir kutsi hadiste, "Ey Ademoğlu, bana dua eder ve benden affını istersen günahın ne kadar çok olursa olsun affederim. Ey insan, günahların ufukları tutacak kadar çoğalsa ama sen yine istiğfar etsen çokluğuna bakmadan günahlarını bağışlarım. Ey Ademoğlu, dünya dolusu hatayla da olsa bana şirk koşmadan huzuruma gelirsen dünyayı dolduracak kadar mağfiretle sana muamele ederim" buyurmuştur. Öyleyse bir kulun günahı ne olursa olsun ona düşen o günahı terk etmek, pişman olmak, tevbe etmek, kul hakkına girdiyse kul haklarını ödemek, o günaha bir daha dönmemek, günahlardan uzak durmaya azm-i cezmi kasteylemek ve bu kararında sağlam durmaya çalışmaktır.
Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber vermişlerdir ki bir insan 100 defa tevbesini bozmuş olsa bile Allah'ım ben yine düştüm, günahımı bağışla, beni affet diyerek ve o çirkinliklere dönmeme hususunda kesin karar vererek bir kere daha tevbe etse Allah onun tevbesini 101. defa daha kabul eder. Önemli olan hem endişe içinde hem de ümitlerle dopdolu olarak yalnız ona yalvarın. Bilin ki onun rahmeti kalpleri ihsan şuuruyla çarpan kimselerle beraberdir mealindeki ayette emrolunduğu gibi endişe duygusunu ümitle dengeleyerek ona yalvarmaktır. Kullarım beni senden soracak olurlarsa bilsinler ki ben pek yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim. Öyleyse onlar da davetime icabet etsin ve bana hakkıyla inansınlar ki doğru yolda yürüyerek selamete ersinler. İlahi beyanına itimat ederek ona yönelmek ve onun icabet edeceğine de kati inanmaktır. Böyle bir tevbe yolu varken ve Allah en merhametliyken ne diye yese düşeyim? Yesin babası şeytanken neden kendimi onun acımasız kollarına bırakayım? Hayır, Akif gibi azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar demeli, ayağa kalkıp doğrulmalı, elime tevbe baltasını alarak bütün günahların başını kırmalıyım.